İlgili söyleyecekleriniz neler efendim?
Şimdi öncelikle e, yerel basının e, bu şekilde gerçekten değerli hale getirilmesi bizleri çok sevindirdi. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin A B sürecinde e, yerel medyanın kuşkusuz ki çok büyük önemi var. Bu öneminin de bu şekilde uluslararası toplantılarla e, yapılması bizleri çok sevindirdi ve bu organizasyonun Isparta'da yapılması da bizi ayrıca gururlandırdı. Çünkü e, Türkiye'nin seçkin e, gazeteci meslektaşlarımız buradalar. Onları ağırlamaktan dolayı onurlu ve gururluyuz. E, gördüğünüz gibi toplantıda Sayın Valimiz Isparta'nın gerçekten e, çok önemli özelliklerini söyledi. Bu önemli özelliklerin e, yerel medya aracılığıyla tüm Türkiye ve uluslararası anlamda dünyaya yayılması gerçekten çok önemli. Ben bu toplantının çok yararlı olacağını düşünüyorum Isparta adına. Bizim meslektaşlarımız adına da aslında bu kürsünün ve bu e, platformun e, sorunlarımız adına da çok önemli olacağını düşünüyorum. Kazanımlarımızın gerçekten e, fazla olacağını düşünerek e, bu organizasyon, bu organizasyonu yapan e, herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.